Böyle bir kazanın olması da gerçekten bizi üzdü. Büyük bir hasar. Can kaybımız yok şükür, buna şükür.
Allah razı olsun, sağ olun.
Birinin üstüne düşseydi, bir çocuğun üstüne düşseydi, bir gencin üstüne düşseydi daha kötü olurdu. Ya tek bir şey var işte, can kaybının olmayışı yani.
Tesellimiz o zaten.
Yani Allah etme burada bu gece mi şey Sabah 10
Yok yok, 11.56, 11.6, 11.56, 12'ye 4 mü 5 kala.
Allah etme şey altında olsaydı kimse kurtulmazdı.
Mümkün mü? İşte arabalar ne hale gelmiş başkanım?
Buna şükür ya, buna şükür.
Kurtulma şansımız sıfır.
Çevre Şehircilik Bakanlığı konuşuyor.
Buna şükür arkadaşlar. Tabii üzülüyoruz ama can kaybımız olmadığına şükür ediyoruz. Traktörün kaputunu boyasana bize 5000 lira ama arabalar yönlendir, o da gelsin buraya bir daha yapsınlar o zaman.
Yok şey olur.
Evet. Dur olmazsa ben söylüyorum, birini gelsin buraya. Ya birini gönder oraya.
Yalçın.
Efendim başkanım.
Bak bu arabalar.
Başkanım bu yanda gel de.